Bir eğitmenin son anları, seyirciler çığlık çığlığa, suyun üzerinde dev bir gölge, ardından sessizlik. Sosyal medyada yayılan bu görüntüler Jessica Radcliffe isimli bir genç eğitmenin katil bir balina tarafından saldırıya uğradığını iddia ediyordu. Peki bu gerçekten yaşandı mı? Sosyal medyada geçtiğimiz günlerde bir video hızla yayıldı. 23 yaşındaki deniz memelileri eğitmeni Jessica Radcliffe, Pacific Blue Marina Park'ta bir orka, namı değer katil balina tarafından canlı gösteri esnasında vahşice saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Bu videoda su altına çekilen bir eğitmen, seyircilerin dehşet dolu bakışları, bu sahneler izleyenleri aynı anda büyüledi ve dehşete düşürdü. Peki ya bu görüntüler gerçekse? Ancak burada bir durup düşündük. Jessica Radcliffe kimdi? Nerede çalışıyordu? Adı geçen Pacific Blue Marina Park gerçekten var mıydı? Tüm bir soruların cevabını araştırdık. Yapılan incelemelerin sonucuna göre Jessica Radcliffe adında bir eğitmen olmadığı gibi bu isimle ilgili ne bir resmi kayıtlarda ne de polis evraklarında herhangi bir belge bulunabiliyor. Pacific Blue Marina Park adında bir deniz parkı da gerçekte mevcut değil. Bu iddialara dair en ufak bir iz yok. Paylaşılan görüntüler ve videolar yapay zeka ile oluşturulmuş aldatmaca içerikler. Ses tonundaki tuhaflıklar, su sıçramalarının yapaylığı gibi ipuçları bu eserlerin kurgulanmış olduğunu gösteriyor. Uzmanlar bu hikayenin aslında geçmişte yaşanmış gerçek trajedilerden ilham alarak üretildiğini tespit etmişler. 2010 yılında SeaWorld Orlando eğitmeni Dawn Bacso, Tilikum adlı bir orka tarafından saldırıya uğrayarak hayatını kaybetmişti. 2009 yılında İspanya'daki Loro Parque'ta eğitimcisi Alexis Martinez'i Keto adlı orka saldırısında hayatını kaybetmişti. Ayrıca 1991 yılında Kanadalı eğitmen Kate Berney bir orka saldırısı sonucu boğularak ölmüştü. Bu bağlamda Jessica Radcliffe hikayesi tamamen uydurma bir kurgu. Sosyal medyanın yaratıcı ama tehlikeli içerik üretimlerinden biri ve maalesef bu tür içerikler gerçek trajedilerin dikkatini çekilerek kullanılarak kolayca yayılabiliyor. Gördüğümüz gibi Jessica Radcliffe bir hayal ürünü. Balina eğitmeninin trajik bölümü de bir kurgu. Bu sosyal medyada her izleyeni sorgulamamız gerektiğinin gibi hatırlatıcısı. Çünkü bu video gerçekmiş gibi sunulsa da isimler, yerler, görseller hepsi illüzyon olabilir. Bu videoyu izlerken siz de durup düşünün. Acaba bu içerik gerçek mi? Yoksa sadece sahte mi? Güvenilir kaynaklara başvurmak, haberin gerçek olup olmadığını anlamanın en sağlam yolu. Bu olay bize şunu hatırlatıyor. İnternette gördüğümüz her görüntü gerçeği yansıtmayabilir. Paylaşmadan önce sorgula, doğrulamadan önce inanma ve unutma, her hikayenin ardında görünenden fazlası vardır.